Şimdi geniş alıyorum.
Evet. Adanın yanından dar dönmemiz lazım ama burada mesela adayımız geniş alarak size yapmamanız gereken
Geniş alıyorum.
Hataları gösteriyor.
dönüşü gösteriyor. Bir de şimdi doğruyu gösterelim.
Bir dakika.
Bunu da yapmamamız gerekiyor. Mesela açıyı genişletip sonra tam sol yapmamız lazım.
Tabii ki.
Ya da geriye alıp tekrar başa sarmamız lazım. Evet, çok güzel.
Yapılmaması gereken bütün hataları
Evet, yapılmaması gerekenleri
Önemli olan bunları göstermek şu an.
Selin kızımız bize gösteriyor.
Her zaman.
<laughs>
şu an acemi adaylar için bu video.
Evet. Evet.
Doğru yapıyoruz değil mi şu an?
Evet, şu an doğru yapıyoruz. Küçük adalarda bir tura yakın çeviriyoruz dönerken. Şimdi evet, bir tur yaptık. Rahat rahat döndük, bakın gördüğünüz gibi. Demek ki geç çevirirsek adanın yanından uzaklaşıyoruz. Uzaktan dönüyoruz. O da kırmızı hata, öbür şeritten dönmüş oluyoruz. Biz adanın yakınından dönmemiz lazım. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Rica.